Tayin yaz kızım. Ee, çemen otu, e, amber otu, e, rezene.
Onu söylemiştiniz.
Öyle mi? E, o zaman başka, başka... Hmm, ha gül. Ee, şu listeye baksana. Bir eksik gedik bir şey var mı?
Bu nedir Azade Hanım?
Dilan'ın için aldıracağım. Sütü arttırsın diye.
Ben anlamam ki.
Ah kader, neredesin? Neyse, sen bak bakayım şu telefonuna. Orada her şey yazıyor diyordunuz. Unuttuğumuz bir şey var mı? Bak bakalım.
Bakayım. Burada yulaf da yazıyor.
Yulaf mı? Ne yulafı? Tövbe estağfurullah. Bizim zamanımızda onu atlara yedirirlerdi. Neyse kapat kapat. Şimdilik bunlar yeter. Kızım sen bunları aldır. Ben aklıma bir şey gelince sana söylerim, tamam mı?
Tamam Azade Hanım.
Hadi. Ee, maymutu, zemen, e, sene, otu, amber otu.
Uyandı. Uyandı. Yanlış alarm. Mışıl mışıl uyuyor, rüyaymış. Ne zamana kadar böyle uyuyacak?
E uyusun işte ne güzel. Bebekler uyuyarak büyür.
Öyle ama çok özlüyorum onu. Bir uyansa, azıcık sevsek, öpsek, koklasak.
Bunun için önümüzde upuzun bir ömür var. Merak etme.
Kızım, sen niye ayaktasın? Ne yapıyorsunuz burada? Pes yani. Senin yatıp dinlenmen lazım. Oğlum sen de bir şey söylesene karına.
Ya bir şey dedi de ben dinlemedim.
Olmaz öyle şey, ben dinlemedim falan. Loğusasın sen, yatıp dinleneceksin ki kuvvetlenesin. Allah göstermesin sütün kesilir. Ya gel bakayım sen benimle böyle. Gel gel gel. Gel şöyle otur bakayım.
Otur bakayım.
Üstünü alayım.
Otur bakayım. Bak sana komposto yaptım. Kan yapar kan. Ya. Kızım bak Losa'nın mezarı kırk gün açık demişler. Dikkat edeceksin kendine, böyle olmaz. Ya. Oh, Beşiği de artık torunun odasına götürmek lazım.
Ne? Olmaz.
Neden? Niye bizle kalmıyor? Daha çok erken değil mi?
Değil oğlum değil. Yani alsın şimdiden. Yerine alsın çocuk.
Oğlumu bırakamam. Yüreğim el vermez benim buna.
Kızım bak burası kocaman konak. Bir sürü kişiyiz. Bakarız biz. Hem böyle senin için daha makbul. Bu çocuk beşikte olduğu sürece sen dinlenemeyeceksin anlaşıldı.
Babaannem haklı. Yanımıza bir bebek telsizi alırız.
Hadi bakalım. Sen şimdi bunu ye afiyetle. Sonra bakarız bir çaresine.
Hem yalancı, hem düzenbaz, hem yüzsüz. Ben bu adamdan nasıl kurtulacağım ya? Şş. Görmüyor musun? Leke var ya, iyisin şuraya.
Tamam sileyim.
Allah Allah, elini çabuk tut bak, daha masalar silinecek.
Oho! Ben onları çoktan sildim.
Ne ara sildin ya?
E paspastan önce.
Tamam, o çatal bıçaklar parlatılacak, onları yap. Öyle iş bitmedi ha.
Onları da sildim. Hepsi ayna gibi oldu vallahi. Şurayı da aldım mı? Hoppa. Ben şu yemeğe de bir bakayım.
Hayır sildi de ne sildi acaba?
Arkadaş bu çocuk ne çalışkan çıktı, ahtapot mudur nedir ya? Ben bunu nasıl göndereceğim? Neyse Harun sen sakin ol. Bulacağız bir yolunu. Bir şekilde bir sıçrar, iki sıçrar. Üç de muhakkak hata yapar. Yapacak. Bana bak, o çorbanın tuzunu iyi ayarla. Fazla atma. O musakkanın altında kız. Arkadaş o salata için kestiğin maydanozlar var ya, ince ince kes. Palmiye yaprağı gibi bırakıyorsun üstüne.
Tamam, halledeceğim.
Halledecekmiş. Asıl ben halledeceğim seni, sen bekle. Bekle sen.
Yakaladım seni. Demek buradasın.
Dinlenmesi gereken kişi ben değilim ki. Hem sen neden kalktın?
Oğlumu çok özledim. Ne yapacağız biz böyle Baran? Ya ben iki saniye bile ayrı kalmak istemiyorum ondan.
Ben de öyle. Çok özlüyorum.
Kızmamış mıyız biz?
Cihan.
Annem. Efendim anne?
Abi nerede benim küçük yeğenim? Ha? Küçük ağamı görmek istiyorum ben ya. Nerede benim küçük aslanım? Bir göreyim artık ya. Fotoğraflar kesmiyor ha.
Şşş, yavaş. Uyuyor. Önce bir selam ver, selam.
Merhaba abi, merhaba. Merhaba. İyi misin? Ben de iyiyim çok şükür. Artık yeğenimi görmek istiyorum abiciğim.
Peki.
Evet anne.
Oy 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 Allah'ım. Küçük ağama bak sen ya. Kocaman olmuş şimdiden ya. Vallahi amcası gibi uzun boylu olacak ha benden söylemesi. Maşallah maşallah.
Oğlum nereden anladın? Bir karış bebek daha bu.
Anlarım ben abi. Aynı amcası işte. Ben basketçi yapacağım yeğenimi büyüyünce.
Annem daha yeni gönderdim ya ben fotoğrafı. Ama tamam şimdi atacağım tekrar. Hadi görüşürüz.
Oldu mu?